Kulübün içinden gelen şöyle bir bilgi var. İsmi vermeyeyim tabii ben de. Galatasaray'da devre arasında Icardi veya Osimhen'den biri giderse Türkiye'ye yani öyle bir oyuncu getirecekler ki
Bizim hakemlerimizin kalitesine baktığımızda bence çok bile.
bence bu hafta kriz maçı var bir tane. Galatasaray Samsunspor. Beşiktaş orada bitti zaten.
İşte orada oluyor işte. Evet.
5-0'lık maçta Beşiktaş dedi ki biz herkesi yeneriz dedi.
Hoş geldiniz. Gündeme dair değerlendirmelerimizle Cihan Hocam'la birlikte karşınızdayız. Hocam ne yaptın?
İyiyim, mutlu. Seni sormalı.
İyi biz de aynı şekilde. Tabii içeriklerimiz farklı olduğu için hafta içi çok denk gelememiştik. Hafta sonunun değerlendirmesini de şimdi yapacağız gibi olacak ama iyi oluyor bence hocam.
Kesinlikle.
Herkes söyleyeceğini söylüyor, konuşacağını konuşuyor. En son <laughs> sen de ben toparlıyoruz.
Toparlıyoruz.
Aynen öyle.
Aynen.
Bu arada iyi gidiyor içerikler kanalımızda.
Evet, o hakem ücretleri olsun, kararları olsun gayet iyi gidiyor. Umarım daha da iyi gidecek diye düşünüyorum.
Olacaktır, daha da iyi olacaktır. Ücretler dikkatimi çekti hocam. Yani şöyle, bizim hakemlerimizin kalitesine baktığımızda bence çok bile, ama sektöre baktığımızda, yani işte futbolcuların ya da piyasanın o para potansiyeline baktığımızda, işte pasta payı dediğimiz şey anlamında baktığımızda az tabii.
Çok mu az mı? Tabii ki de az. Yani biz Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus, Hüseyin Geçekler, Ali Palabıyıklar, onlar için bu ücretler azdı. Mehmet Türkmen, Direnç Tonusluoğlu, işte hafta sonu yöneten Oğuzhan Çakır için de, Buğra Taşkınsoy için de çok büyük paralar bunlar. Ben şimdi haftaya öteki liglerin fiyatlarını da açıklayacağım.
Alt liglerin mi?
Alt liglerin göreceksiniz.
Muhtemelen oradaki rakamlar daha komik hocam.
Yani bir yere zam yaparken %75 yapıyorlar. Örnek veriyorum ya, Süper Lig'deki adam 10.000 alıyorsa hop oluyor fiyatı 17.500. Öteki adam da %75 alıyor. O zaten 1000 lira alıyorsa 1750 oluyor.
Ha işte.
Fark gittikçe açılıyor. Ama kalite farkı o kadar var mı derseniz kesinlikle yok.
Hocam bizim hakem problemini çözemememizin bir nedeni de bu bütçesel detay olabilir mi? Çünkü biz yıllardır hakemlerimizle ilgili şunu konuşuruz. İşte bir tane hakemimiz atıyorum ne bileyim ne işte öğretmen, doktor, yok işte inşaat mühendisi falan. Yani bir insanın acaba ana işi bu olsa.
Keşke bütçesel diyebilsem sana.
Ya ne demek istediğimi anladınız mı? Şimdi bunların tek işi de hakemlik değil ya.
Evet, evet. Evet.
Acaba biz o yapılandırmayı, o temelden yetiştirmeyi öyle mi başlatsak? Yani hayattaki tek görevin hakemlik olacak. Ona hazırlanmış olacaksın, ona çalışmış olacaksın. Ne bileyim akademi gibi bir şey kurulabilir mesela.
Üniversitelerde bölüm olacak belki.
Gibi mesela, evet mesela işte spor yöneticiliği gibi, Besyo'larda mesela. Böyle bir şey çözebilir mi? Bence para az para kazanmalarının nedeni de bu bence.
Denediler. Anadolu Üniversitesi ile denediler, Boğaziçi Üniversitesi ile denediler. Yani liyakat olmadıkça neyi denerlerse denesinler bu iş olmaz. Ya ben açık söyleyeyim, bütün başkanlar hakemlerin nasıl oraya geldiğini, nasıl yükseldiğini hepsi tek tek biliyor. Yani kimse bunu değiştirmek istemiyor. Bugün yani Fenerbahçe başkanından tutun Beşiktaş başkanına kadar hepsi biliyor. Kimse değiştirmek istemiyor. Değiştirmek isteseler gerçekten adalet hepimiz için lazım. Hepimiz için şart.
Çok daha liyakatlı, çok daha düzgün arkadaşlarımız aşağıdan yukarı çıkacaktır ve oraya hak edenler görüyor, sistemi görüyor ve kendi bırakıp gidiyor zaten, yok olup gidiyor.
Evet.
Yani ben burayla uğraşacağımı gidip dışarıda bir işle uğraştığımda adam CEO mertebesine yükseliyor. Çünkü hakemlerin yaptığı, yani hakem, anlatayım biraz. Hakem hafta içi antrenman yapıyor, seminere gidiyor, bunun yanında çalışıyor, üniversitede okuyorsa işte derslerine katılıyor ve 7/24 aktif, hafta sonu maç yönetiyor. Bu kolay bir şey değil. Hakemlerin hepsi bunu yapıyor ama sonunda ne oluyor? Liyakatsızlıkla kimin dayısı, amcası, torpili varsa o yükseliyor, iyisi aşağıda kalıyor ve bırakıyor.
Yani olacak hakem de kendini yetiştirmeyi bırakıyor.
Evet, bırakıyor. Yani hakemlikten de ayrılıyor zaten. Bu çabayı iş hayatına göstermeyi deniyor.
Anladım. Hep kendimize şu soruyu soruyoruz. Bu maçları kim yönetecek? Bu maçları yönetecek hakem yok.
Bence bu hafta kriz maçı var bir tane. Galatasaray Samsunspor. Ben hakemi açıklayayım hatta. Siz yani ben açıklarken hakemler de TFF'de birkaç saat sonra devreye girer. Hakemi Mehmet Türkmen yaparsınız. VAR hakeminde Mustafa İlker Coşkun yaparsınız. İzleyelim, görelim sonra.
Yani Samsun Başkanı'nın açıklamaları bana fazla iddialı geldi. Bir de dikkatli olması gerekiyor bence hakemlerin bu maçta. Biraz şey buldum. Sanki ne kriz maçı mı bu? Son maç mı? Ya şampiyon ya ne oluyor yani? Bir de sürekli böyle bir gerginlik halindeyiz. Çok kalıplaşmış bir kavram gibi duruyor ama şey gibi. İşte Türk futbolunda tansiyonu düşürelim diyor ya herkes. Hakikaten de bir tansiyon yüksekliğimiz var yani. Daha hangi aydayız ya? Daha ligin çok başındayız.
Takım iyi gidiyor. Samsunspor iyi gidiyor. Ya Yüksel Bey de ben birinci ligden, hatta ikinci ligden beri takip ediyorum. Ben ikinci ligde maçlarını da yönettim. Samsun 1461 Trabzon maçını yönettim. Yani o günden beri takip ediyorum zaten. Samsunspor bu işe çok büyük paralar yatırdı. Çok fazla oyuncular aldı. Çok fazla teknik direktörlerle çalıştı. Ve geldiği şu noktada çok başarılı gidiyor. Ondan dolayı Yüksel Bey de bu iddialı açıklamaları yapıyor.
İddialı açıklamalar yaptı.
Hak ettiğini düşünüyor çünkü bayağı emek harcadı bu işe. Galatasaray'a gelmişken ya benim var kulübün içinden gelen şöyle bir bilgi var.
Gıybet mi var? Oo!
İsmi vermeyeyim tabii ben de. Galatasaray'da devre arasında Icardi veya Osimhen'den biri giderse Türkiye'ye yani öyle bir oyuncu getirecekler ki herhalde hepimiz Galatasaray forması alırız, Galatasaray'ı destekleriz diye düşünüyorum.
Kim ya? Kimi?
Cristiano Ronaldo.
Yok.
Yani Osimhen veya Icardi'den biri giderse
Şey değil mi? Ağız böyle.
Ya bunu da ilk buradan biz duyurmuş olalım.
Ya. Hocam sağlam kulis bilgisi mi?
İzleyip görelim. Sağlam izleyip görelim.
Bu arada bir şey söyle, olmayacak şey de değil tabii. Eskisi gibi imkansız değil yani. Hani şimdiki kariyer şartlarına bak değil mi Volkan? Eskisi kadar imkansız değil.
Gelelim Avrupa Ligi heyecanına. Hocam bu akşam Beşiktaş Malmö'yü ağırlayacak. Yarın Galatasaray Tottenham'ı ağırlayacak. Fenerbahçe AZ Alkmaar deplasmanına gidiyor. Başakşehir de Kopenhag deplasmanına gidiyor. Ne bekliyorsun Mutlu dersen dördünden de hiçbir şey <laughs> beklemiyorum.
Beşiktaş bence Malmö'yü yener.
Ben yenebileceğini düşünmüyorum hocam. Immobile yok bu arada. Bunun altını bir kez daha çizelim. Sakat.
Erhan var.
Çok fazla bir beklentim yok açıkçası.
İddiaya girebiliriz.
Hadi. Nesine? Bir dahaki bölüme kahveler senden.
Tamam, anlaştık.
Tamam, anlaştık o zaman.
Ben kazanacağım için senden olacak.
<laughs> Ya bu arada inşallah yensin canım. Ben tabii yenmesini dört takımımız da keşke puan alsa da şahane bir Türk futbolu haftası olsa yani. Mesela Galatasaray'ın da çok fazla Tottenham karşısında bir şey yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Sakatları ver. Ben 4'te 3 bekliyorum.
Evet.
Başakşehir hariç Fener, Galatasaray ve Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ya umuyorum sizin dediğiniz gibi olur ama ben dört takımımızdan da hiçbir şey beklemiyorum. Bu arada çok şaşırdım ben bir önceki maçta Başakşehir'in 5 gol yemesine. Yani yenilmesini bekleyebiliriz ama 5 gol beni şaşırtmıştı. Kopenhag maçını özellikle takip edeceğim. Kopenhag da bu arada yakından tanıdığımız bir rakip artık bizim temsilcilerimize baktığımızda.
Evet.
Çok zor maç bu arada Başakşehir için. Hangi maçın daha heyecanlı geçeceğini düşünüyorsunuz? Galatasaray Tottenham maçına da heyecanlıyım ben bu arada. Tottenham güzel rakip bence.
Bence Galatasaray, Tottenham, Alkmaar, Fenerbahçe maçı onu zevkli geçecek.
Malmö'den çok sıkıldım ben ya. Sürekli Malmö'yle oynuyormuşuz gibi <laughs> durum var. O da AZ Alkmaar da iyi rakip bu arada. Evet.
AZ Alkmaar güzel. Yani güzel bir maçlar olacak. Başakşehir'de de bence şey olacak. Çağdaş Atan düşüşte takım bir iki hafta içinde kazanamadığına gider.
Hocam hatırlayamadım ya. Geçen hafta ne yaptı Başakşehir?
Yenildi.
Yenildi değil mi geçen hafta? Lig maçını hatırlayamadım geçen hafta da.
Yenildi. Yani Konya'ya yenildi.
İşte o 5'ten geldi.
İşte Avrupa'da yenildi.
Ligde de yenildi.
Ondan önce de ligde gene yenildi. Trabzon'a yenildi. Trabzon'un ki tek galibiyeti yani Şenol Hoca'nın.
Aslında çok iyi başlamışlardı hocam ya. Ama işte ben mesela Beşiktaş konusunda da çok yükselmemiştim. Yani bir şeyi başlamaktan ziyade nasıl devam ettirdiğiniz önemli aslında.
Kesinlikle öyle. Form tutup devam edip yükseltmek önemli.
Yani atletizmdeki kural gibi. Hani o son viraj dediğimiz şey var ya, işte ben o yüzden geçen sezon da bunu çok konuşmuştuk. O işleri bizim ülkemizde en iyi Galatasaray'ın yaptığını düşünüyorum. Yavaş yavaş ritmini bulur. Sonra birdenbire şey olur. Bir bakarsınız ki işte sezon ortası ortalık yanmış Galatasaray'da. Bir anda her şey süt liman.
Beşiktaş orada bitti zaten.
İşte orada oluyor işte. Evet.
5-0'lık maçta Beşiktaş dedi ki biz herkesi yeneriz dedi. Galatasaray'da eksiklerini gördü. Transferlerini yaptı.
Öyle olmuyor işte.
İşte Sanchez'i getirdi. Osimhen'i getirdi. Beşiktaş da 12 adamla oynamaya çalışıyor. Yani
Immobile sakat mesela. Benim Beşiktaş'la ilgili tek dileğim hocam devre arası transfer dönemine az hasarla girmesi. Yani şu yarışta kalması.
hangi yarışta?
İşte evet. <laughs> Bak işte.
Şampiyonluk gitti.
Bak yine başladık ya. Ya bu ne? <laughs> Ya biz ne çekiyoruz, ne yaşıyoruz Allah aşkına ya.
Buradan
Ulan dönüyoruz dolaşıyoruz yine aynı şey, yine aynı şey ya. Seni şikayet etme. Biz de daha şey bir durum yani. Şey deme, 8'de kapanır, 18'de kapanır. Fatih Hoca'yı da buradan.
bize Fatih Hoca yok ama 8'de kapanır, 18'de kapanır diyebileceğimiz bir Fatih Hocamız yok.
<laughs> Hayır, bir de hep aynı tarihte bunları konuşuyoruz.
Bu hakemlerle ilgili hocam biraz önce söylemeyi unuttum. Söyleyecektim de takım konusu girdi araya. Açtıkları davalar çok konuşuluyor. İşte hakaret, tehdit. Bu arada biz de açıyoruz tabii ki çünkü bazen önünü alamıyorsunuz. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya açtıkları davalarda haklılar ama şöyle bir durum var. Şimdi
Bunu kazanç haline getiren var mı? Öyle soralım.
şöyle kazanç haline getirmişler. Şimdi örnek veriyorum. Volkan bir hakem, sen başka bir hakemsin. İşte Volkan gidiyor, bir avukat geliyor Volkan'a diyor ki bana işte sana 1 milyon vereyim, hocam bana vekaletini ver diyor. Tamam Volkan diyor vereyim diyor. Vekaletini veriyor, 1 milyonu alıyor. Daha ortada dava yok, hakaret yok, maç yok. Gidiyor sonra Volkan geliyor işte sana bahsediyor. Böyle böyle bir avukat geldi. 1 milyona vekaletim verdim. Bana da 1 milyon verdi. Sen diyorsun ki ne yaptın ya? Ucuza vermişim. Ben 5 milyona verdim diyorsun. Yani birisi 5 milyona daha ortada maç yok, dava yok. Böyle bir para alıyor. Sonrasında maç yönetiyor. Yönettiği maçtan sen ne kadar etik bulursun? Yani ne kadar gerçekten
Bunu gerçekten yapanlar var mı ya?
var.
Vay arkadaş ya.
Var. Ve bunlar hala hakemlik yapıyor. Bu kazanç kapısı işte.
Bu başka bir şey tabii. Şimdi ben bunun ne olduğunu söylerdim de şu anda söyleyemiyorum tabii ki.
Yani etik mi? Volkan etik buluyor hakaret davası açmasını. Ben davayı açılmasını etik buluyorum ama sen daha yönetmediğin maçın, çıkmadığın maçın öncesinde
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buradaki tek şey hakem değil. Burada avukat da.
avukat da hatta Süper Lig'de yardımcılık yapan bir avukat bu işe vesile oluyor. Belki aile bireylerine bakılması lazım. Aile bireylerinde daha böyle üst mertebelerde olan kişiler vardır. Ben şimdi herkesin bildiğini ben açıklamayayım.
Vay arkadaş ya.
Herkes biliyor zaten.
Teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için. Lütfen yorumlarınızı gönderiniz. Ben okuyamasam hocam okur zaten. Aramızda paslaşıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.